Merhabalar, ben Musa Gül Hastanesi Diyetisyeni Deniz Güzey. Bugün yaz geldi, fazla kilolarımızdan daha fazla bir kurtulma isteğimiz var. Bunun için neler yapmalıyız? Bundan bahsedeceğim. Genellikle bizde diyet algısı şu şekilde olduğu için verilen kilolar ideale gelindiği zaman da koruyamamızın nedeni de aslında bu oluyor. Genelde kendimizi kısıtlıyoruz, fazlaca uzun süre aç bırakıyoruz. Bu yüzden de bu kilolar geri dönüşlü oluyor. E, aslında kendi hayat tarzımıza uygun olarak bir beslenme programına başlarsak en azından diyet sonrasında da bunu devam ettirebildiğimizi görünce aslında ideal kilomuzu da korumuş oluyoruz. Peki ne yapalım? E, kahvaltımızda mutlaka kaliteli bir protein kaynağı kullanalım. E, yumurta, süt, peynir mutlaka hani kahvaltı soframızda olsun. E, kahvaltılarımızı kalkar kalkmaz değil de e, bir, bir saat içerisinde yaparsak daha iyi olur. Çünkü bu insülin hormonunu düzenleyen iki tane hormonumuz var bizim. E, kortizol ve glikagon hormonumuz. Bu sabah seviyelerinde çok yüksek olduğu için e, direkt vücuda besin gönderdiğimizde de e, vücut bu sefer yağlanmaya başlıyor. Bunun önüne geçmek için de kalkar kalkmaz değil de kahvaltıda, kahvaltımızı bir saat içerisinde yaparsak e, güzel olur. E, daha çok yaz aylarında hani biraz daha fresh beslenmeye ön, e, önem vermeliyiz. Meyveler, sebzeler mutlaka soframızda olmalı. En az üç porsiyon sebze, en az iki porsiyon meyve şeklinde tüketmeliyiz. Meyvelerimizin yanına yine kuru yemişler ekleyerek mesela bir meyve, bir adet meyvemizin yanına on tane bir fındık eklemek hem bizi tok tutacaktır hem kan şekerimizde ani denge, dengesizlikleri de önleyeceği için e, kilo vermemize de yardımcı olacaktır. E, en azından bir porsiyon çiğ sebze, bu salata şeklinde olabilir. E, iki porsiyonu da böyle haşlanmış ızgara sebzelerle e, desteklemeye çalışmalıyız. E, su miktarı bizim için çok önemli. E, bunu da yaz aylarında biliyorsunuz ki e, terle de mineral kaybımız çok olduğu için e, asitli şekerli içeceklerdense bunu sınırlayıp daha çok böyle e, sade maden sularına, düşük sodyumlu maden sularına, naneli ayranlara, cacıklara, kefirlere daha çok beslenmemizde yer açarsak, bunları da yarım yağlı bir şekilde tüketirsek mutlaka ana öğünlerimizde bunları e, beslenmemize almamız kilo vermemize yardımcı olacaktır.